Evet, projem gayet çalışır durumda. V N C Viewer üzerinden Raspberry Pi sistemine bağlanıyorum ve giriş yapıyorum. En ekranda böyle bir arayüzüm görüntüleniyor. Çözünürlük düşük olduğu için şu anda tam ekran göremiyoruz ama hemen hemen tam ekran. Burada sensörleri oku diyerek sistem başlatabilirim fakat ondan önce sistemdeki butonları çalıştırmam gerekiyor. Sistemde üç farklı buton var. Güç butonu, motor bir ve motor iki. Evet, tüm motorlar çalışıyor. Sistem şu anda en uygun pozisyonu aldı. Sensörleri oku dedikten sonra e, tam pozisyonunu alacak ve bize data vermeye başlayacak. Şöyle sistemin arka tarafını da gösteriyorum. Arduino kablosu buradan çıkıyor. Raspberry Pi'miz şu an dışarıda. Evet, V N C Viewer'dan tekrar görüntülemeye devam ediyorum. Sensörleri oku butonuna tıklıyorum. Şu an arkada motor çalışıyor. Ve datalar ekrana gelmeye başladı. Her yedi saniyede bir data alımı oluyor. Şuradan anlık akım bilgisini görebiliyoruz. yedi saniyede bir. sıfır nokta seksen miliampere yükseldi. Anlık verileri bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Tüm veriler alanına girdiğimizde de daha önce elde ettiğimiz verileri ve şu anda elde edilen verileri görebiliyoruz. Son verilerimiz bu şekilde. Buraya yeni veri eklenecek birazdan. Eklendi. yedi saniye sonra bir yeni veri eklenecek. Verilerimiz hakkında bilgi verecek olursak ilk veri I D numarası, ikincisi tarih, üçüncü verimiz saat, dördüncüsü sıcaklık verisi, beşincisi nem, altıncısı konum olarak enlem, yedincisi konum olarak boylam, sekizincisi motorun, alttaki motorun yani dairesel hareket yaptıran motorun açısı, dokuzuncusu güneş panelinin açısı olarak hareket ettiren motorun açısı ve son verimiz ise güneş panelinden gelen miliamper değeri. Veriler gelmeye devam ediyor. Her yedi saniyede bir veri akımı devam ediyor. Tüm verileri buradan görüntüleyebiliyoruz. Anlık verileri görüntülemek için de bu sayfamızı açıp görüntüleyebiliyoruz. Sıcaklık için kırmızı renkli bir progress bar, nem için mavi renkli bir progress bar kullanıldı.
Bunun haricinde sensörleri durdur diyerek durdurabiliyoruz. Fakat ben şu an veri alımı yaptığım için durdurmayacağım. Veri ekleme sayfasına geldiğimiz zaman manuel olarak veri eklemeyi bu sayfada gerçekleştirebiliyoruz. Burada e, tarih, saat, sıcaklık, nem bilgilerini girerek verileri ekleye tıkladığımızda manuel olarak veri eklemeyi, eklemeyi gerçekleştirebiliyoruz. Arka planda yeniden programımız çalışmaya devam ediyor. Sol tarafta saat de işlemeye devam ediyor. Her yedi saniyede bir veri alımı bu şekilde devam ediyor. Aynı zamanda mekanizmanın nasıl çalıştığını da göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi L D R'ler bulunuyor. Şu anda flash'ımı açtım ve L D R'lere harici olarak ışık uygulayacağım. yedi saniyede bir birinci motorda ve ikinci motor hareket edecek. Şu anda bu L D R daha fazla ışık aldığı için güneş paneli o tarafa bakıyor. Fakat ben bu tarafa doğru bakmasını istediğim için bu L D R'ye şu anda ışık tutacağım. Evet, motor güneş paneline yedi saniyede bir beşer derecelik, yedişer derecelik açılarla bu tarafa doğru çeviriyor. Güneş çok hızlı hareket edemeyeceği için zaten yedi saniyelik değer değişimlerinde bir sıkıntı olmayacak. Hatta daha doğru değerleri alabileceğimizi de söyleyebiliriz. İkinci motorumuz da yine L D R'nin ışığına göre hareket ediyor. L D R'nin algıladığı ışığa göre. Şu anda şu L D R'ye ışık tutacağım biraz. yedi saniyede bir motorun onar derecelik açıyla kaydığını göreceğiz. Evet, kayıyor. yedi saniyede bir üstteki motor yedişer derecelik açıyla dönmekte. Fakat alttaki motor onar derecelik açıyla, hatta on beşer derecelik açıyla dönüyor. Evet, bu şekilde iki motorumuz da çalışmakta. Anlık olarak motorları durdurmak istersek butonları kapatıyoruz. Şöyle. Motorları kapamış olduk. Tekrardan çalıştırmak için butonları kaldırdık ve çalıştırmayı sağladık. Şu an en uygun açı. Ee, ben ışık verdiğim için L D R'ler beni algılıyor ve motorlar bu şekilde duruyor.